117. Bölüm. Nihayet Meysere adında biri oradaki çocukları en küçüğüne mızrağı tutturdu. Beraberce göğsüne saplamak istediler. Mızrak kaydı. Bu defa çocuğun elinden alınan mızrak büyük bir hırsla Hubeyb'in göğsüne saplandı. Ucu sırtından çıktı. Acı bir feryadı kelime-i şehadet takip etti. Kıvranan bir ses, "Muhammed Allah'ın Resulüdür" demeye çalışıyordu. Son nefesini bu mübarek sözü söyleyerek vermiş olma dileğiyle yaşamıştı. Muradına ermiş, en son sözü de inancının tek cümle halinde ifadesi olan bu mübarek söz olmuştu. Mızrağı yemesiyle başının göğsüne düşmesi arasında fazla bir zaman geçmedi. Sıra Zeyd bin Desinne'ye gelmişti. Ona da dininden dönmesi teklif edildi, kabul etmedi. Ebu Süfyan Zeyd'in yanına sokuldu. Şu anda sen çocuklarının yanında otursan, senin yerinde de şuracıkta Muhammed'in boynunu vursak olmaz mıydı? Bunu arzu etmez miydin ey Zeyd? Zeyd ona "Be hey şaşkın" dercesine baktı. Bırak bunları Ebu Süfyan. Şu anda onun ayağına bir dikenin batmasına bile gönlümü razı edemem. Ebu Süfyan başını salladı. Bu sallayışın manası, bu kadarını da bir türlü aklım almıyor demekti. Bir insan ölüm anında olsun önce kendini düşünmeliydi. Burada bulunanların bir kısmı böyle bir durumda çok şeyi feda edebilirlerdi. Nihayet Zeyd de Safvan bin Ümeyye'nin kölesi Nistas tarafından mızrakla şehit edildi. Artık merasim sona ermiş bulunuyordu. Mekke'ye doğru gidenler hep bu heyecanlı sahneden bahsediyor, özellikle Hubeyb'in bedduası üzerinde duruyordu. Kimi beddua anında yere yattığını, kimi bir kayanın ardına saklanmaya çalıştığını söylüyordu. Bundan böyle Hubeyb'in dar ağacında yaptığı beddua, evlerde, toplantılarda en çok sözü edilen konu olacaktı. Medine'de Resulullah Efendimizin huzurunda oturanlar, Yüce Peygamber'in ona da selam olsun dediğini duydular. Meraklı gözler kainatın efendisine çevrildi. Hubeyb'in o anda şehit edildiği haberini Nebiler serverinden öğrendiler.
Uhud Savaşı'nda aldığı yaralarla bir zaman hasta yatan Ebu Seleme iyileşmiş, hatta Peygamber Efendimiz tarafından 150 kişilik bir bölüğe komutan tayin edilerek düşman üzerine bile gönderilmişti. Görevini başarıyla yerine getiren Ebu Seleme, bu seferinden döndükten sonra da bir müddet sapasağlam şekilde yaşadıysa da bir gün vücudunda rahatsızlık hissederek yatağa düştü. Ne dersin ey Ümmü Seleme benim bu hastalığıma? Ne diyeyim ey amcamın oğlu? Bir daha yataktan kalkamayacağım gibi bir duygu var içimde. Son günlerimi yaşadığımı sanıyorum. Allah sana sıhhat ve afiyet vermeye kadirdir. Rabbimin gücü her şeye yeter. Ama bu hastalık beni götürmeden gideceğe benzemiyor. Vefatımdan sonra tekrar evlenmeni dilerim. Dul yaşamana razı değilim. Allah sana benden daha hayırlısını nasip etsin. Böyle deme ey Ebu Seleme. Bundan sonra benim evlenmem mi olur? Ebu Seleme'yi böyle tavsiyede bulunmaya, böyle dua etmeye zorlayan şey Ümmü Seleme'ye olan sevgi ve saygısıydı. Kendisinden sonra perişan kalmasına yahut ona fena günler yaşatacak birine düşmesine hiç razı değildi. Bu sebeple hasta yatağında inlerken gönlü de yüce Mevlasına yönelmişti. Ümmü Seleme'ye daha hayırlı bir eş nasip etmesi için yalvarıyordu. Cabir bin Abdullah, Uhud'da şehit edilen babasından ağır bir borç ve bakıma muhtaç 7 tane kız kardeş devralmıştı. Kardeşlerinin her biri kendinden küçüktü. Uhud'da Allah rızası uğruna can veren bir şehidin oğlu olmak, borçları ödemeye yetmiyordu. Zaten alacaklı olanlar da Yahudiydi. Bir gün bu Yahudiler gelip kapıyı çaldıklarında Cabir alnına yürüyen terleri sildi. "Bana zaman tanırsanız babamın borçlarını tamamen ödemeye söz veriyorum," dedi. "Zaman tanımamız mümkün değil ey Cabir. Görüyorsun ki hurma mevsimi de gelmiştir. Sana düşen şey borcunu vaktinde ödemektir," cevabıyla karşılaştı. "Ama bahçeden çıkanların hepsini versen bile borcu yetmeyecek. Orasını biz bilemeyiz. Biz yarın sabah alacağımızı tahsil için geleceğiz." Cabir onları savdıktan sonra başını ellerinin arasına aldı. Bir zaman düşündü. Elde bulunan hiçbir çare yoktu. Kara düşüncelerin baskısı altında ne kadar kaldığını bilmiyordu. Sonunda Nebiler Serveri Efendimiz'i bulmayı ve derdini bir de ona anlatmayı kararlaştırdı. Bismillah diyerek kalktı. Mescide doğru ilerlemeye başladı.
Peygamberlerin en büyüğü onun derdini dinledi. Ben ne yapabilirim ki demedi. Derhal onunla birlikte Yahudileri buldu. Bu defa Allah Resulü olarak kendisi rica etti. Borcun bir kısmının geri bırakılmasını istedi. Fakat adamlar Cabir'e söylediklerini Efendimiz'e de tekrarlamanın ötesinde başka bir şey yapmadılar. Yapılan bütün teklifler olumsuz karşılanıyor. Yarın geliriz, çıkan hurmayı alırız, yetmezse bahçeyi alacağımızın karşılığı olarak kabul edebiliriz demekten başka bir şey bilmiyorlardı. Peygamberlerin en büyüğü Efendimiz onların bu teklifini kabul etmedi. Sabahleyin Cabir'in evinde buluşmak üzere ayrıldılar. Fahri Kainat Efendimiz Cabir'e hurmaları devşirmesini, cinslerine göre ayrı ayrı öbekler yapmasını tembih etti. Cabir bunları yaptıktan sonra peygamberlerin efendisini bekleyecek, hurmalara el sürmeyecekti. Ev halkı olarak hepsi bahçeye indiler. Hurmaları emredilen şekilde topladılar. Öbek öbek yığdılar. Ertesi sabah Resul-i Kibriya Efendimiz Ömer İbni Hattab'la birlikte geldi. Bahçede dolaştı. Hurma öbeklerinin yanına vardı. Bir müddet orada durdu. Sonra Cabir'e, "Borcunu dolu dolu öde," dedi ve ayrıldı. Alacaklılar geldiler. Yığılan öbekleri gördüler. "Hepsi bu kadar mı ey Cabir?" "Evet, bu kadar. Bizim buradan alacağımızın tamamını almadan gitmeyeceğimizi de bildiğini umarız." "Biliyorum, dün söylemiştiniz." "Peki görüyorsun ki bu kadarı borcunun yarısını bile karşılamaz. Bir çaresini bulacağız. Peki eve taşıdığın oldu mu?" "Hayır." "O halde merak ediyoruz nasıl bir çare bulacağını." Önce yine de biz kârlı çıkacağız diye bakışan gözler birbirini buldu. Bunun ardından Yahudilerden biri, "Hele sen ölçmeye başla delikanlı," dedi. Yolcu yolunda, işçi işinde gerekti. Cabir iyi cins bir hurma öbeğinin başına oturdu. Ölçekleri birer birer doldurmaya ve getirilen çuvallara boşaltmaya başladı. Birinci çuval doldu. İkinci, üçüncü çuvallar doldu. Fakat öbekten eksilen bir taraf yoktu. Hala ilk başladığı gibiydi. Daha fazlasıydı demeye kimsenin dili varmıyordu. Çünkü bu öbekten doldurulmuş bulunan çuvallar yan yana sıralanmış halde duruyordu. Yahudilerin yüzleri şaşkınlık izleriyle karma karışık oldu.
Ne demek istediğini bilmeyen gözler birbirini buldu. Bükülen dudaklar oldu. Silkilen omuzlar oldu. Bütün bunların birleştiği mana, neler oluyor anlamıyorum demekti. Kimsenin itiraz edemeyeceği şekilde dolu dolu ölçülerle bütün çuvallar dolduruldu. Sıcak güneşin altında ter döke döke fakat sevinç içinde ölçekleri dolduran Cabir, halen ilk öbeğin bile olduğu gibi durduğunu gören Yahudilere döndü. Muzaffer bir edayla. "Kaldı mı bir alacağınız?" dedi. İşte bu benim efendimin mucizesidir demek istiyordu. Hayır ey delikanlı, kalmadı. Ama şunu iyi bilesin ki sen bugün büyük bir ikrama uğradın. Hurmana bereket yağdı. Yoksa bu bahçedeki hurmanın tamamını da versen babanı borçtan kurtaramazdın. Haydi şimdi size uğurlar olsun. Yahudiler gittiler. Cabir geri kalan hurmaları çuvallara, zembillere doldururken peygamberinin hürmetine bereket veren Rabbine hamd ve şükürlerini arz ediyordu. Geri kalan hurma 17 yük olmuştu. Bu kadarı da Cabir ailesini rahatça geçindirirdi. Çuvalları olduğu yere bıraktı, doğruca Resulullah Efendimizin yanına koştu. Olanları anlattı. Bunu Ömer bin Hattab'a da anlat ey Cabir. Emir buyurursun ey Allah'ın peygamberi. Cabir oradan ayrıldı. Ömer İbni Hattab'ı buldu ve olanları tafsilatıyla ona anlattı. Hazreti Ömer gülümseyerek, ben zaten Resulullah Efendimizin bahçede boşuna dolaşmadığını anlamıştım dedi. Biri Meune'de şehit edilenlerin himayesini aldığını daha önce de ilan etmiş bulunan Ebu Bera, himayesinin çiğnenmesine ve bunun özellikle kendi yeğeni tarafından yapılmış olmasına pek üzülmüştü. Şerefini beş paralık eden, kimselerin yüzüne bakamaz hale getiren bir davranıştı bu. Bu taraftan Resulullah Efendimiz'e adam gönderip olanlardan dolayı duyduğu üzüntüyü dile getirirken, diğer taraftan da oğlu Rebia'yı, yeğeni Amir'i öldürmeye gönderdi. Fakat Rebia gevşek davrandı. Bir mızrak fırlattı. Amir kendisine çarpan mızrakla atından yere yuvarlandı, hafifçe yaralandı. Bu arada Ebu Bera yolda öldürülen iki kişinin diyetini Resulullah Efendimiz'den istemeyi de ihmal etmedi.
Onun istemesine lüzum yoktu. Çünkü büyükler büyüğü Efendimiz daha önce onların kan bedellerini göndereceğini açıkça bildirmiş bulunuyordu. Gariptir ki iki kişinin diyetini istemeyi düşünebilen Ebu Bera, kendi himayesinde bulunan bunca yiğidin ölümü üzerine sadece üzüntüsünü bildirmekle yetinmişti. Yahudi tuzağı. Beni Nadir Yahudileri bir gün 8-10 kişiden meydana gelen seçkin bir misafir grubunu karşıladılar. "Hoş geldin ya Muhammed, bize şeref getirdin" dediler. Gözler Ebu Bekir'i, Ömer'i, Ali'yi, Sa'd bin Muaz'ı buldu. Sa'd bin Ubade'yi, Üseyd bin Hudayr'ı birer birer süzdü. Resulullah Efendimiz, Beni Amir kabilesinden iki kişinin Amr bin Ümeyye tarafından emniyet verildiğini bilmeden öldürüldüğünü, diyetlerinin verileceğini anlattıktan sonra daha önceki anlaşmaya dayanarak kendilerinden yardım istemeye geldiğini bildirdi. Teklif güler yüzle karşılandı. "Elbet üzerimize düşeni yaparız. Yalnız buyur istirahat et, yemeğimizi ye" dediler. Peygamberler İmam Efendimiz arkadaşlarıyla birlikte bir evin gölgesine çekilip oturdu. Yahudilerin yapacağı ikramı beklemeye başladı. Bu arada Medine'den Nadirlilerin yurduna gelinceye kadar duyulan yorgunluğu da gidermiş olacaktı. Misafirler beklerken Yahudiler de kendi aralarında gizli bir toplantı yapmaktaydılar. Kara düşünceler sarmıştı zihinlerini. Huyey bin Ahtab etraftan dinleyenlere duyurmak istemeyen bir sesle fısıldadı. "Siz bu adamı bir daha bu halde ele geçiremeyeceksiniz. Aklınız varsa bulduğunuz fırsatı değerlendirin. Ne yapabiliriz ki? Neler yapılmaz? Mesela oturduğu evin damına çıkın, oradan tepesine büyüyecek bir taş bırakabilirsiniz." Bir diğeri söze karıştı. "Bir kazadır oldu deriz. Diyetini de ödersek halledilmedik mesele kalmaz." Gözleri şeytani bir gülümseme bürüdü. Böyle bir fırsatın elden çıkartılması Yahudilerin yapabileceği en büyük ahmaklık olur. Yalnız, dedi biri, bu işi eline yüzüne bulaştırmadan yapabilecek bir adam lazım bize. Şöyle gözü pek, eli titremez çeşitten biri.
Selman bin Mişkem söze karıştı. Fakat unutmayınız, ona böyle şeyler bildiriliyor. Şu anda bizim konuştuklarımızın bildirilmediğinden emin değilim. Şayet bildirildiyse başınıza belayı satın aldınız demektir. Huyey'in canı sıkılmıştı. Buruk bir sesle, "Sen şimdi bizim işimizi karıştırma. Pişmiş aşa soğuk su katmanın iyi olmadığını bilirsin." Selam yine söylenmekten kendini alamadı. "Bana kalırsa siz bu aşı pişiremez, üzerinize dökersiniz." Bu defa bir başkası azarlar gibi. "Sen hiç hayır söz söylemesini beceremeyecek misin ey Selam? Hiç değilse bize nefes aldır da konuşalım. En iyisi sen bir kenara çekil ve olanları seyret. Bize vakit kaybettirmektesin." Artık karar verilmişti. Şimdi bize gözü pek bir adam lazım. Ben varım. Ciddi misin ey Amr? Elbet ciddiyim. Huyey söze karıştı. Amr bu işi becerir. Ona güveniyorum. Yürüyün o halde. Kaybedilecek vaktimiz yok. Verilen kararı tatbik için koca bir kaya parçasını uğraşa didine kan ter içinde evin damına çıkardılar. Sıra onu yukarıdan aşağı bırakmaya gelmişti. Amr evvela alnında biriken terleri elinin tersiyle sildi. Sonra aşağı eğilip baktı. Birden suratı buruştu. Bunun ardından da dudaklarının arasından bir tükürük fırladı. Tükürüğü ağır bir küfür takip etti. Yanındakilere döndü. "Yok, gitmiş" diye fısıldadı. Bir sürü emek çekilmiş, ter dökülmüş, tam işin biteceği sırada aksilik gelip çatmıştı. Boşa yorulduk. Neden boşa olsun? Bırakalım taşı tepelerine, hiç olmazsa birkaçını öldürürüz. Amr arkadaşlarına garip bir bakış fırlattı. Aklın başında mı senin? Neden olmasın? Biz bu eziyeti çekerken Muhammed'i öldürmeyi düşünüyorduk. Gelişi güzel adam öldürmeyi değil. Şimdi bu taşı yuvarlayıp aşağıdakileri ezmek mümkün. Ama bunun sonunda başımıza belayı satın almış oluruz. Bir diğeri alnının terini silerken ilave etti. Arkadaşları burada olduğuna göre birazdan gelecektir. Bekleyelim. Fısıltı halinde konuşuldu bunlar. Heyecanlı bekleyiş bir müddet devam etti. Fakat geçen dakikalar bir türlü onları memnun etmedi. Hiçbir şey söylemeden ayrılan Efendimiz bir daha dönmemişlerdi. Yeterince fazla bekleyen arkadaşları kalktılar, sağa sola aradılar, en sonunda bir adam, "Ben ona Medine yolunda rastladım" dedi. <laughs> Tuhaf şey. İnsanlığa edep dersi vermek, ahlakın en yüce örneklerini bizzat yaşayarak göstermek onun vazifesi değil mi? Nasıl haber vermeden çıkıp gider? Beraberce geldiği, gönül beraberliği, iman beraberliği yaptığı arkadaşlarına ben gidiyorum demeden gitmesi nasıl düşünülür? Mutlaka bunda bir hikmet olmalı. Ortada henüz bilmedikleri olaylar olsa gerek.
Allah'ın Resulü neyi yapmışsa mutlaka hikmeti vardır düşüncesi altında Medine yolu tutuldu. Ancak Nadir Yahudilerinden birkaçı avlarını yakalamışken kaçıran insanlar durumundaydılar. Bu arada Sellam bin Mişkem, "Ben size demiştim, ona haber veriliyor demiştim" deyip duruyordu. Beni Nadir'den ayrıldıktan sonra Medine'ye ulaşanlar, Nebiler Sultanı'nı orada görmenin huzurunu duydular. Verilen haberin doğru olduğunu anladılar. Bu defa Nadir Yahudilerinin içine ateş düşmüştü. Endişeler birbirini kovalıyordu. İbn Suriye çoklarının içini kemiren korkuyu dile getirdi. Hiç şüphe etmeyin. O buradan tesadüfen gitmiş değildir. Mutlaka haber verilmiştir ona. Bundan böyle başınızın çaresine bakacak. Gelecek olan musibetlerden kurtuluş çareleri arayacaksınız. Bana sorarsanız daha şimdiden tası tarağı toplayıp yurdunuzu terk ettiğinizi, sürgüne çıktığınızı görür gibiyim. Gücünüz yeterse karşı korsunuz. Ama ben bundan daha kolay bir yolun bulunduğunu biliyorum. Nedir o yol ey İbn Suriye? Onun dinini kabul etmek ve yurdunuzda kalmaktır. Hem bu yol Peygamberiniz Musa'nın razı olacağı, memnun olacağı yoldur. İşte biz bunu yapamayız. Neredeydin şimdiye kadar? Bu aklını kendine sakla ey İbn Suriye. İbn Suriye bu itirazlara verecek dürüst bir cevap bulamayacaktı. Bununla beraber o da sözlerine şöyle devam etti. Ben bildiğimi size söylemiş bulunuyorum. Sen bildiğini yine yanında sakla ey İbn Suriye. Aydınlığa Doğru programımızın 117. bölümünü dinlediniz.